Selamünaleyküm değerli izleyiciler. Ondan önceki güzeldi herhalde. Bu değil. Evet, bu. Değerli izleyiciler, her bir çalışmamız özel, ancak bu çalışmanın bu çalışmayı özel kılan farklı sebepler var benim için. Hani diğerlerinden bir tık daha özel. Neden özel? <clears throat> Hani demiştim size, kullandığım tasarımlarımda, yani çalışmalarımda kullandığım ağaçları genelde bahçemden tedarik ediyorum. Kuruyan ağaçların kerestesini işleyerek çıkartıyorum diye. <clears throat> Yani işte yıllar boyu iç içe yaşadığımız ağaçlar, meyvesini yediğimiz ağaçların kerestesinden bu tür çalışmalar ortaya koymak bizi hakikaten mutlu mesut ediyor. Şu mesela kadife ağacı. İşte bu çalışmamızda her bir ağacımızdan bir ya da bir iki parça yan yana getirdik. Bir kompozisyon oluşturduk. Onunla bir sunum tepsisi haline getirdik. Baştan sona söylemek gerekirse şu en kenardaki kadife ağacı, yanındaki gürgen o bahçeden değil, Hasan amcadan aldık. Cevizi belediyede çalışan arkadaşımız getirmişti. Gürgen, ceviz. Şu bahçemden kadife ağacı, ceviz. Yine şu bahçemden bir ağaç, şu kadife ağacı, şu dut. Ee, bu hangi dut? Beyaz dut. Bu evet, kesmiştim. İki dut yan yanaydı. Artık devasa ağaç olduğu için. Şu da yine kadife ağacı, ceviz, çam falan. Hakikaten bahçemden daha çok aldığım ağaçlar var burada ya. Kolay değil arkadaşlar şu formu ortaya çıkarmak. Mesela şu kenar kuğu desenlerine saatlerce uğraşmıştım. Saatlerce. Testere bir taraftan sıkıntı çıkartır, kopartır. Ee, yani şunu <clears throat> kalın bir ağaçtan şu şekilde çıkartıp sonra testerede uzunlamasına kesip iki tane, üç tane çıkartabiliyoruz. Hatta şurada bir epoksi detay unutmuşum. Şurayı epoksi yapmamışım galiba. Bunları rötuş yapacağız. Yani bunun benim için özel olan tarafı da işte bahçemdeki ağaçların kullanım yoğunluğunun fazla olması. Bütün çalışmalarımı epoksi yapıyorum değerli arkadaşlar. Altını, üstünü, içini, dışını, her yerini epoksi yapıyorum. Çünkü epoksi e, zannediyorum ki yüzyıllarca bir ürünü koruyabilen bir şeye sahip, sertliğe, yapıya, dokuya sahip. Hem ışıltı veriyor, hem koruyor. Her birinize çok teşekkür ediyorum. Ee, bu çalışmam hakkındaki yorumlarınızı hakikaten merak ediyorum. Sizinle aramızdaki köprüde videolarımızın altına yazmış olduğunuz e, yorumlarınız olsun. Hoşça kalın.